Bu ne demek adaletsiz düzen? Şimdi yani sistemin bakanlarla ya da bürokratlarla yürümediğini, yürütülmediğini hepimiz gayet iyi biliyoruz. Kararların tek kişi tarafından verildiğini, bazen Cumhurbaşkanı şapkasıyla, bazen genel başkanlıkla Cumhurbaşkanı sıfatını karıştırarak farklı şekillerde bu kararların verildiğini biliyoruz. Ve bu değişiklik aslında tek cümleyle kaynayan kazanın, AKP iktidarının ve MHP ile birlikte kurdukları ittifakta kaynayan kazanın bir sonucudur. İç dengelerden kaynaklıdır. Günlerdir tartışılıyor. O buna yakın, bu buna yakın, bu bununla çelişkide. Ama bizim ilgili olduğumuz bölüm şudur. Adalet tesis edilecek mi, edilmeyecek mi? Bu nedenle diyoruz ki bu adaletsizliğin devam ettirilmesi için yapılan bir görev değişikliğidir. Ne dün adalet vardı, ne bugün var, ne de bu değişikliklerle yarın olacaktır diyemiyoruz. Ve mesele adaleti tesis etmek değildir Adalet Bakanlığı değişikliğinde. Ne var gündemde? Dikkat edin, Adalet Bakanı değişti, gece yarısı affını istedi. Artık istifa ve görevden almada af olarak nitelendiriliyor. O da ayrı bir garabet. AİHM kararlarının uygulanması tartışılmıyor. Başka ne tartışılmıyor? Her gün öldürülen kadınlar, şiddet gören kadınlar tartışılmıyor. Hasta mahpusların cenazeleri cezaevlerinden çıkmaya devam ediyor. Bu da tartışılmıyor. Adil yargılama artık sadece dilimizde kalan bir kavram. Bu da tartışılmıyor. Tutuklu gazeteciler tartışılmıyor. Tutuklu siyasetçiler tartışılmıyor. Bütün bunlar orta yerde dururken adaletsizlik sistemi bakan dayandıramıyor. Bakan dayanmıyor bu sisteme. Bu nedenle biz bu adaletsizliğin kesinlikle daha fazla hüküm sürmemesi için mücadelemize tabii ki devam ediyoruz.